O ne acaba?
Boş ver ya sen.
Kahve mi o?
Boş ver sen bir tane Türk kahvesi yap bana, ben ondan.
İstiyorum.
Evet, kahveli. Su da olur abla. Abla! <laughs> Aynı anda çıktı.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye? Allah! Aynı şekilde aynı.
<laughs> Aynen.
Niye öyle ki o? Çok çok şaşırdım ya.
Bilmiyorum. Böyle böyle bir şey var bizde.
Allah Allah.
Evet. <clears throat> Ya neyi çekiyoruz biliyor musun?
Welcome, uh, dear Disket Kutusu followers.
Ben sürekli söyleyeyim. Allah'ım ya Rabbim, açtı adam.
Today, today I don't know what we're gonna talk about.
Bütün linçlerimizi yiyip de gelelim.
<laughs> İşte hepsi.
İngilizce.
Yani İngilizceyle girerek şey yaparak hani baştan alayım da bütün negatifi.
Başla, okey okey. Abi geçen haftayı böyle bir toparlayalım istedim. Şimdi PlayStation dedi ki exclusive'ler bitti. Artık hemen hemen her şeyi P C'ye de anında Day One'da getireceğiz.
Evet.
Xbox çıktı ki yo yo dostum, her oyunu getirmeyeceğiz ama dört oyunumuzu getireceğiz. Biz servis oyunlar şöyle böyle derken dört tane e, nispeten bağımsız yapım. Helldivers'ı e, bağımsız sayalım hadi. Sony Distribution'da çıkıyor ama ve lakin Palworld, Enshrouded, ondan sonra şu yeni çıkan bir tane vardı. Nightingale, bravo. Serhat'tan güzel ataklar. Bunlar ortalığı götürürken Triple A servis tabanlı oyunlar patladı beri tarafta. Q diye gittiler ve Suicide Squad falan peşmeken. Yani Triple A oyunların eksklusivitesi bitiyor. Konsol savaşları belli ki bitiyor. Her oyunu her yere getirebiliriz abicimler başladı. Triple A oyun üretmenin artık çok riskli ve pahalı olmaya başladı. Bunu kompanse etmek için servis tabanlı oyunlar yapılmaya başlandı. Ama Triple A servis tabanlı oyunlar yapmanın da çok riskli ve pahalı olduğu. Bu yüzden e, Double A dediğimiz bağımsız servis tabanlı oyunların yine e, para kazandığı garip garip bir döneme girdik.
Şimdi servis tabanlı oyunlardaki problem her zaman bence şu oldu. Servis tabanlı oyun dediğin zaman senden bir dedikasyon, yani böyle adanmışlık belli.
Abi dedikasyon dedim var ya böyle tak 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 tak.
<laughs>
<laughs> Bağlılık. Öldürecekler bizi.
Arkadaşlar şimdi Tevfik Fikret dönemlerinde Türk aydınlanması zamanında sevin ya da sevmeyin yani Fransızca dili üzerinden girmiş Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Türkiye.
Evet.
O yüzden nasyon, dedikasyon, ne Asian'ların hepsi Asyon olarak Fransızca üzerinden girmiş Türkçe'ye. Yani büyük ünlü uyumuna, küçük ünlü uyumuna uyup uyumadığına bakacaksınız.
O zaman şarkımızı söyleyelim.
Bana burada, ayrıca bana burada <laughs> şarkımız ne?
Dedikasyonlara. <laughs>
Şimdi servis bazlı dediğin zaman hani aylık olarak ödeme yaptığın veya işte bedava oynayıp içinden bir şeyler alabildiğin oyunları servis bazlı olarak konumlandıracaksak işte günlük, haftalık, belli periyotlarda etkinlikler olan oyunları. Ben bunlardan en çok Destiny'yi oynadım diye ilk Destiny'yi. Şimdi ciddi anlamda şey gerektiriyor. Yani bir adanmışlık gerektiriyor. Belli saatlerde arkadaşlarla ben gelip işte World of Warcraft zamanında gibi raid yap, işte instance'ları yap falan filan.
Evet, çok fazla grind gerektiriyor falan. Yani belli ki yani sen oraya dalıyorsan bazı oyunlardan vazgeçmeyi göz önüne alacaksın. Yani bazı oyunları gündeminden çıkartmayı veya hayatından.
Veya hayatında.
Çünkü periyodik olarak abi Helldivers'ın özel olarak burada başardığı şey, ilk oyunu da çok oynamış bir insan olarak söylüyorum. İlk Helldivers'ı o stick shooter'dı. Twin stick shooter'dı bu arada.
Hmm.
Çok zevkliydi. Aynı core loop'tu. Top'ta yani tepesinden görüyordun. Helldivers'ta iki sebepten dolayı başarılı oldu. Bir, yani aşırı zevkli bir temel döngüsü var. Yaptığı şey yaratıkları ateş etmek. Çok zevkli yapıyor bunu. Yani görsel, işitsel e, geri bildirimleri, feedbacklerini bir kenara bırakarak söylüyorum. İkincisi e, kısa periyotlu ya da uzun periyotlu oynamanın ikisine çok uygun. İstersen gir on beş dakika at çık. İstersen gir on beş saat oyna arkadaşlarınla. Sıkmıyor kesinlikle. Hadi bir üçüncüsünü de ben koyayım plase olarak. Çok akıllı bir ilerleme sistemi var.
Evet.
Tamam mı? Yani progression, progression unsurları oyundaki çok akılcı. Yani istersen grind de yapabilirsin arkadaşlarınla ama grind yapmak istiyorsan daha yüksek seviyeli düşmanlara gitmen lazım. Tamam mı? Ama e, çok böyle basit görevleri yaparsan alıştırma için düşük seviye şey yapmış oluyorsun. E, currency'lerden almış oluyorsun. Bu akıllı, çok derece mantıklı ilerleme sistemi seni de aynı zamanda oyundan da düşürmüyor. Nasıl düşürmüyor? Her zaman için matchmaking sistemine maruz kalmadan, yani matchmaking sistemine maruz kalmadan kendi seviyendeki level'ları oynayabilirsin her zaman.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki anlatabiliyor muyum? Yani oyuna girdim, işte geldiler benim içimden geçtiler de şey yok. Çok güzel segmentasyon var skill seviyesine ve oyuncunun seviyesine göre. Bu sebeplerden dolayı bunların aynıları ilk Helldivers'ta da vardı. Aynı bu unsurların hepsi, bu özelliklerin hepsi. Dolayısıyla burada bütçe olarak Destiny'den şundan bundan çok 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 daha düşük olan Helldivers bugün en yüksek e, oyuncu sayısına dört yüz binde geçerek anlık oyuncu sayısına ulaştı. Bu ortaya şunu çıkartıyor. Düşük maliyetle de olsa kreatif vizyonun çok böyle snipe'sa böyle çok başarılı bir servis bazlı oyundan çok fazla para kazanamıyorsun. İkincisi PlayStation, e, şu anda P C'de Helldivers'ı oynayanların sayısı PlayStation'da oynayanların herhalde bir on katı falan bildiğim kadarıyla.
Bayağı fazla.
Yanlış olmasın. İşte ben Sony olsam la niye çıkartayım ki tek başına konsola? Hani böyle bir şey varken. Bence burada konsol savaşlarından çok iş artık fikri mülk savaşına dönecek. Kimin fikri mülkü daha değerli, tamam mı?
Ya ona doğru geliyor.
Yani kimin fikri mülkü daha değerli? Şimdi bir zaman yani PlayStation dört neslinin sonuna kadar, hatta beşin başına kadar, evet yani sadece belli bir konsolda oynayabileceğin oyunlar konsol satışı için önemliydi. Ama şimdi önümüzdeki kısa vade demek istemem, orta vade diyelim, bir fiziksel olarak konsol alma döneminin kapanıp daha çok yine aynı platform gibi, yani H B O, Netflix falan gibi platformlardaki gibi ben bunun platform ve fikri mülk savaşlarına döneceğini düşünüyorum açıkçası.
Yine de Microsoft'un sadece dört oyun abi falan demesi Biraz bu satın almada verilen bir sözü yerine getirdiği.
Ha.
Ondan sonra evet
K P I. Ama o satın alma sözü de şeyle olmasın ya. Redfall'la falan olmasın ya.
şeyi verecekler. Hi-Fi Hi, Hi-Fi Rush'ı verecekler.
Hi-Fi Rush. Hı.
Starfield falan değil kesinlikle falan feşmekan dedi.
Aha.
Ya o verdikleri bir sözü yerine getiriyorlar.
Evet.
O orada bitirecekler.
Yani sözlerin hani gereğini yapıyorlar.
Aynen. PlayStation tarafında da satışlarda beklediğini bulamadığı için yani şey diyorlar ya, PlayStation altı artık şey PlayStation beş ömrünün son yarısına girdi.
Ya ikinci yarısına girdi.
İkinci yarısına girdi diyorlar.
Ben onu öyle çok düşünmüyorum açıkçası, neyse.
Ama PlayStation dört daha iyi satmıştı bu dönemde falan filan. Çok karşılaşma gördük ama Covid dönemine denk geldi. Tedarik sorunları vardı, şu vardı, bu vardı bilmem ne.
Neden şunu tabii canım ama piyasaya, piyasaya mal veremediler.
Ama şu bak, ta level zamanından beri söylediğimiz bir şey bu. Özellikle dört K T V'lerin, işte bin seksen p dört K T V'lerin giderek e, prodüksiyon maliyeti artan oyunların, açık dünya oyunların, işte daha fazla high fidelity grafikleri olan oyunların hayatımıza girmesiyle kim yapacak bu oyunları? İnsan yapacak bu oyunları ve hangi bütçeyle yapacaklar bu oyunları sorusu laps diye gelip artık e, oyun firmalarının yüzüne çarpıyor. Yani on altı bin kişi geçen sene işten çıkartıldı ve koca koca firmalardan çıkartıldı bunlar. Çünkü abi yani artık E, oyun dedim mi yüz elli milyon dolardan aşağı yapılmayan bir şey an, a, anlaşılıyor. Böyle bir maliyetin altına gelince riske de giremiyor bunlar. Aynı şeyleri tutmuş e, <coughs> formülleri yeniden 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 yapıyorlar. Oyuncu da bıkıyor bir noktadan sonra.
E bu kart tabii.
Oyuncu da yani sıkılıyor bir noktadan sonra. Triple A'ler risk alamazken Triple A yapan oyun firmalarını işte şey gibi Rocksteady falan gibi al ya abi sen servis tabanlı oyun yap, Suicide Squad yap diyorsun.
Suicide Squad yap.
Oyunu oynamadım ben. Beğenen beğeniyor ama yani puanlardan, anlık oyuncu sayısından falan çok iyi durumda olmadığı belli. Diğerlerine karşı özellikle yani e, Palworld, Helldivers'ın falan filan yanında yokları oynuyor oyun. Triple A yapan oyun e, firmalarının bütçeleri de burada şeye güme gidiyor. Zaman da bu güme gidiyor. altı senedir bunu yapıyor adamlar.
Evet.
Bu dönemde çok iyi başka D C oyunları yapabilirlerdi single player. Yani sekiz sene önceki Batman'in e, son oyunu Suicide Squad'dan daha iyi gözüküyor neredeyse yani.
Evet, daha iyi bir oyuncu.
Böyle bir yani böyle, böyle bir şey olamaz.
Oyun olarak da daha iyi bence.
Hani bunun çözümü şudur da diyemiyorum. Hani o oyun dünyasının sen vardır bir şey mutlaka e, cevabın ama oyun dünyasının kendini soktuğu e, saçma sapan bir açmaz.
Ben diyorum. Ben var. Açmaz. Çıkmaz.
Yani kap, yani daha büyük, daha fazla, daha çok e, para kazandıran şudur budur derken e, her zaman dediğimiz gibi bazı büyük balonlar şu anda çatır çatır patlamaya başladı. Aradan akla hayale gelmedik küçük balonlar çıkıyor. Enshrouded gibi. Helldivers gibi.
Ya kardeşim yani oyun eğlenceliyse diyorum. Yani oyun eğlenceliyse yani Dün akşam, evvelsi akşam ya dedi bir toplantı yaptık bir akşam kendi içimizde. Dedi ki sonunda ya dedi girelim mi dedi. Girer miyiz bu akşam? Gireriz dedim. Online'ım ben dedim. Hey şimdi <laughs> nasıl? Onu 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 tabii biliyorum.
Çoluk, çoluk mesaisi çocuk.
Onu bekleyene kadar ben beş ya da altı görev yaptım.
<laughs> Tek başına mı oynadın?
Ee, bunlardan e, iki tanesini online oynadım. Yani şey oynadım. Birileri dahil oldu bana.
Ha. Abi serverlara giremiyoruz diyor insanlar bir de yani.
Beraber oynadık. Ben yaşamadım. Yani PlayStation beşte oynuyorum. Ben yaşamadım daha şimdi.
Hmm.
Ben bastım gibi girdim hep. Ama her gün girmiyorum sonuçta yani. iki üç güne bir. Ee, hep şu oluyor abi. Bırakamıyorsun oyunu. Hadi bir bölüm daha, bir bölüm daha. Ben uzun zamandır bu hissiyatı yakalamamıştım yani. Bir, zaten online oynadım falan çok bir şey yok. Ama burada yani e, oyun hep deriz ya, oyunun senin için yarattığı bazı anlar var diye. Yani oyun senin için acayip anlar hazırlıyor abi. Yani bunu burada şeye gerek yok ya, bir hikaye progression'da da gerek yok. Zaten her bir haritada kendi hikayeni oluşturuyorsun zaten.
Evet evet.
Temel döngüsü, kıymet, zevkli olan her oyun kıymetli abi. Yani temel döngüsü, yaptığı şeyi, ana mekaniği iyi yapan her oyun çok kıymetli. Burada shooting var. Shooting'in etrafında milyon tane mikro mekanik var fark ettiğin ya da fark etmediğin. Şimdi dolayısıyla burada gördüğümüz kadarıyla ben oyunu böyle çok ciddi grafiklerle, seslendirmeyle, çok yüksek kaliteli dokularla süslemeye, maliyeti bu şekilde arttırmaya artık gerek yok. Tamam mı? Burada şu olabilir. Sync tek kişilik oyunlar için söylüyorum bunu. Şimdi Double A haricinde ya da indie haricinde kalanlar için söylüyorum. Yani diyelim ki kardeşim ben Electronic Arts'ım, yeni bir Triple A yaratacağım. Immortals of Aveum. Ne olduğunu, oyunun lore'unu, karakterlerini, şusunu busunu anlayabilen oldu mu bakarak uzaktan? Ben anlayamadım. Bana kimse anlatmadı Immortals of Aveum. Bakmadım. Şey de çıkmadı.
Bedavaya düşünce oynadım P S N'de.
Şey de olmadı yani böyle. Bedavaya mı düştü? Düştü mü?
P S N'de bedava diye biliyorum Aveum.
Oha, bilmiyordum onu.
Çok aşırı triple A bir oyun. mister Beast'e reklam falan verdiler.
Bedava düşmedi mi?
Ünlü bir aktör oynuyor.
Tamam mı? Yani
İşte S M G var ama büyü atıyorsun. Büyü üzerine.
Forspoken gibi bir şey dönüştü.
Bedavaya düşmemiş olabilir bu arada.
Şimdi, şimdi, şimdi ben şeyi anlayamıyorum yani. Bence şimdi böyle böyle projeler yapıp bekledikleri kadar da satamayıp onlar bence şey oluyorlar. Yani bir ton defterler ya da çevir.
Yani hiç kör kütük, hiç farkında değiller yani.
Yani topluluk ne oynuyor? Trend neye gidiyor? İnsanların beğenileri neye göre şekilleniyor falan. Sanki sen Electronic Arts'ta onun altında çalışan hayvani pazarlama marketingçilerin, pazar analistlerin yokmuş gibi davranıyorsun sanki. Yani bir anda bir şey çıkıyor ortaya. Ne merak uyandırabiliyorsun, ne bir hype yaratabiliyorsun. Yani e nasıl olacak ki böyle bir şey? Bence şöyle olmalı yani. Şimdi belli, tamam mı? Yani oyuncunun oyun içerisinde neden kaldığı çok belli. Her, her oyun için söylüyorum bunu, tamam mı? Yani bu nedenleri okumak çok güç değil. Hype trenini üflemek de çok zor bir şey değil aslında, tamam mı? Electronic Arts, Ubisoft gibi şeyler için söylüyorum.
Hı hı.
Bunlar sadece bence diyorlar ki Electronic Arts ya uzun zamandır hiçbir stüdyo kendi kreatif vizyonunu uygulama şansı vermedik. Hadi şunları bir verelim ya da işte bunlara bir destekleyelim, bu yürüsün falan filan gibisinden. Ama yol üzerinde çok karar değiştiriyor bu firmalar bence. Yani bir başlıyor bir niyetle, ondan sonra diyor ki yok lan diyor, bunu böyle yapmayalım şöyle yapalım diyor. Öbürü birden çıkıyor ki yok bu böyle olmasın şöyle olsun falan filan diyor.
Net abi, başarısız olan triple A'lerin hepsinde o kreatif istikametsizlik var çünkü.
Evet.
Yani o mu olayım, bu mu olayım, oraya mı gideyim derken hiçbir şey olamıyorlar. Tamam mı? Ve Ve her şey yarım oluyor.
Ya.
Forspoken'da da öyleydi bak mesela. Dolayısıyla bütçe yüksek, pazarlama bütçesi yüksek. E, Electronic Arts'ın senin de oyunun milyon satacak bekliyor ya. O beklenti de o gerçekleşmiyor tabii sonunda. Ne oluyor? Aman abi risk almayın. Aman abi çıkmayın dışarıya. Şimdi bence bundan sonra finansal olarak iyi bir single player yapma formülü, kontrol bir açık uçlu dünya üzerinde sürekli olarak eklenen içeriklerle oyunu canlı tutmak ve oyuncudan değer üretmek üzerine kurgulu olma. Yani başladım bitti hikayeleri artık bu saatten sonra bir triple A yayıncısı için asla feasible olmayacak. İddiam o yönde yani.
Korkarım öyle yani Banisher'ın rakamlarına baktığımda o da çok iç açıcı değilmiş. Ben bakmadım gerçi.
Allah Allah.
Enis'le konuşuyorduk.
Ha, e ne diyor?
Enis'le baktı. Ya concurrent user sayısı şey az diyor. Yani yani rakamı tam net hatırlamıyorum ama ben de dün baktığımda on altı bin miydi neydi?
Ne kadar az mesela? Ama beklenti. Yani ciddi misin?
Şey günlük peak user sayısı, bir de concurrent değil bu. Günlük peak user sayısı. Yani bir günde en fazla oyuncunun Steam'de görüldüğü rakam on altı bin.
Ondan sonra Helldivers'ta dört yüz bin kişi var.
Evet yani yani haliyle yine insanlar Sony bak şeydi, Sony Game as a Service'lerden vazgeçiyor gibiydi. Helldivers Enshrouded Powered Up. Herkes yine buraya yönelecek ama ama yani Triple A bütçeleriyle ve Triple A oyun yapmaya alışmış ekiplerle değil. Bu esneklikte daha ufak, daha kompakt. Galiba dört kişilik bir developer takımı varmış şeyin, Helldivers'ın. Yani core ekip, yani coder ekibi.
Core ekip olarak. Evet. Arrowhead'in.
O yüzden server konusunda beyinleri yanıyor. Yani o serverları da o dört kişinin e, entegre etmesi gerekiyor falan filan.
Bak ben sana daha söyleyeyim. Şimdi pardon.
Böyle çekirdek ekiplere bunu verecekler. Rocksteady gibi ekipleri de boş bırakın abi. Yani bir şeyler yapsınlar. Yani yani şey yapsınlar, bir beyin fırtınası sekansı yapsınlar.
Zaten adamlar yapıyor abi yaptıkları zaman yani.
Ne yapalım önümüzdeki dönem?
Ben sana bombayı söyleyeyim.
Daha ufak ufak, yani dört senede yüzer milyon dolar bütçeyle yapılacak şeyler değil de iki senede, bir senede yirmişer yirmi beşer milyon dolarla neler yapabiliriz? Hadi bakalım.
Evet. Evet.
Bundan başka bir yani sürdürülebilir bir single player şeyi olmayacak ama single player'cıları böyle e, Game as a Service'e itekleyerek de bir şey olmayacak.
Aynen. Katılıyorum sana. Ne? Ya ya bizim kadar single player var mı abi? Biz yani yüzde yüz single player, vücudumuzun yüzde doksanı single player bizim ama ben Helldivers'tan çıkaramazsın abi bu saatten sonra yani.
Tabii canım. Hmm.
Ben ilk oyunda da öyle olmuştum. Bir de ben bombayı söyleyeyim. Sony'nin elinde çok iyi servis oyunu yapacak iki stüdyo daha var. Şeyi, Bungie'yi söylemiyorum zaten. E, Housemarque. Ellerinde Return, Returnal gibi bir core loop.
Evet.
Şimdi bu ekiplerin elinde daha Dead Nation ve Alienation gibi iki tane twin stick shooter var. Harika iki oyun bunlar. Sony I P'si bunlardı bu arada. Sony'nin kendi markaları. Şimdi gör bunları da onlar çok zevklidir bu arada. Yani Dead Nation ve Alienation zaten aynı temel döngüyü kullanan biri zombi, biri uzaylı temasına sahip iki twin stick shooter. Ee, bir de üstüne şeyi koy, işte Returnal'ı koy. Buralardan da Helldivers benzeri şeyler bekliyorum. Hareketler bekliyorum ben yani.
Abi bu
Çünkü iki oyun da çok iyi shooter oyun ikisi de.
Evet.
Immortals Aveum, Immortals of Aveum yüz yirmi beş milyon dolarmış bütçesi.
Hı.
Yani tekrar tutmuş.
Ya.
Sen çıkarmış, sen çıkarmış.
E biri aynı. Pek katastrofe oldu yani.
Hmm.
Ama söylüyorum. Sö bak şimdi oyunu başarılı yapan her oyunu, bak dikkat edin, her oyunu yani tartışmasız herkes tarafından başarılı görülen, finansal olarak da bunu karşılığını vermiş olan oyunların hepsi, dikkat edin. Yani ne olmak istediğini baştan biliyormuş zaten. Bakın bu çok önemli bir kritik nokta benim dikkatimi çeken. Yol üzerinde o mu olsun bu mu olsun diyen her oyun patlıyor. Ve çok bariz yani.
Sen şeyden bahsediyorsun değil mi? Immortals Aveum ve be, birkaç oyun daha da Game, Game as a Service olarak hayatına başlayıp bir noktada bunu yapamayacağız biz eyvah deyip single'a dönmüş gibi gözüken oyunlar.
So, benzeri. Bunlar kaçırıyor. Bu evet ya bunlar bunlar çünkü yani stüdyonun single player'ın hevesini kaçıran oyunlar bunlar oldu çünkü yakın dönemde.
Hmm. Ama niye kaçıyor? Birileri gidip abi bize şey yapın, sürekli para sağabileceğimiz oyunlar yapın dedi. Buna alışık olmayan ekiplere.
Evet.
Yani yani ya ben bence senin dediğinle başlayıp biraz bitirelim.
Evet, ah aynen öyle. Evet.
Artık konsol jenerasyonları değil belki I P e, savaşları göreceğiz.
Tabii bence öyle oluyor. Evet. Yani kimin I P'si daha çok para kazandırıyor dönecek yani bence.
O, ondan sonra yavaş yavaş işte Microsoft oyunlarını Sony'de, Sony oyunlarını P C'de, Nintendo oyunlarını bilmiyorum nerede e, ama bir yerlerde görmeye başlayacağız. Nintendo çok güzel sıyırıyor kendisini canım her seferinde. Ama o
Nintendo şey ya, kavgayı dışarıdan izleyen arka bitmeden bir post credit sahnesi çekmek istiyorum ben.
aynen. Şey, Triple A oyun sayısı bizim bildiğimiz anlamda e, çek, çek, çekmeyeceğim mi?
Sallamadım. Yok yok şaka. Tamam sen devam et. Ben bitti zannettim.
Çekeriz diye şey yaptım. E, Triple A oyun sayısı giderek azalacak ki geçen sene demiştik zaten gel, gelecek sene yok gibi gözüküyor doğru düzgün Triple A ama boşluk kabul etmiyor oyun sektörü.
Aynen. Aynen. Aynen.
Taş gibi Double A oyunlar çıkıyor o arada.
Evet. Aynen.
Banishers da çok güzel bir Double A oyun bu arada.
Evet.
Çok çok güzel yani.
Evet.
Her ne kadar az satmış olsa da.
Ve
Bütçesi de nispeten azdır diye tahmin ediyorum. yüz yirmi beş milyon değildir yani.
abi oy, oyundaki, oyun deneyimlerindeki yenilikçiliğin kalbi bağımsızlarda ve Double A'larda atacak. Bu kesin yani önümüzdeki süreçte.
Kesinlikle. Çünkü abi sürdürülebilirlik çok önemli.
Çok.
Pek çok sektörde ve dünya üzerinde yarattığımız insanoğlu olarak baskı gibi oyun sektöründe de şişirdik de şişirdik, şişirdik de bir noktada patlayacak fıs diye. Ya birisi patlayacak ya kendiliğinden patlayacak o balon yani.
Bir yıldır, belki bir yıldır uzunca bir süredir. Eğer Kerem de bizi dinle, dinlerse.
Bence satışta var.
<laughs> Ee, çok iyi.
Banishers türkçe tamam.
Yeni ya, daha çıkmamıştır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bir yıldan uzun bir sürede söylediğim, hissettiğim üzere bence Silent Hill iki Remake'de patlayacak abi.
Hmm.
Yani dün sizin disket kutusuna da attım ya bir tane şey gruba. Ee, yavaş yavaş millet mızmızlanmıyor. Oyunu görenler, deneyenlerin e, feedbacklerinden bizi boşa konuşmuyoruz kardeşim.
Siz sonra The Short Message'ı kendiniz oynayıp beğendiniz mi?
Ben beğendim, evet.
Sonra bitirdikten sonra da beğendim.
Evet. Silent Hill'in son iterasyonlarından daha iyiydi yani.
Bu arada korku videomuza çok yorum gelmiş. Visage'dan bahsetmemişsiniz, ayıptır diye. Hakikaten bu şeyimizde Visage'ı indirdim, oynamaya başladım.
Arkadaşlar bir şey, bir şey yok.
Yok böyle bir rahatsızlık veren bir oyun.
Bahsedeceğimiz dur. Şimdi şöyle yani orada zaten o yüzden iki bölüm dedim ben. Bahsedeceğimiz çok oyun var.
Hı?
Orada ben e, sadece o değil yani benim bahsettiğim dönemlerden de işte Rule of Rose'lardan tut onunla Cold Cold Fear'lara kadar falan çok bahsedecek oyun var. Ya Visage benim uzun zamandır şey yaptığım hani kadrajımda olan bir oyundu bu arada Visage. Ama şey olmadı yani gene böyle çok çok aşırı bir walking simulator. Yani on beş dakikası iyi oluyor oyunların. on beş dakika yirmi dakika tırsıyorsun, merak ediyorsun, şey yapıyorsun ama sonra bada da bada da bada da bada böyle değil böyle. Öyle değil mi?
Öyle değil abi bu, bu değil. Bu Walking Simulator değil. Çok sıkıntılı bir oyun. Ondan bahsedeceğiz. Sıkıntı.
Ee, öyle diyorsan tamam.
Sıkıntı büyük. <laughs>
V R o, V R'da oynanıyor mu?
Bilmiyorum, sanmıyorum. Ya oynanmasın mümkünse. <laughs> Daha gerçekçisini istemiyoruz.
<laughs> İyi, tamam. Ne kadar peki.
<laughs> Evet abi.
Evet arkadaşlar, e, oyun gündemimizde olan, hani bizim gündemimizde ne var? Sizlerle onu paylaşmak istedik bugün. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.